Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve Trizero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.
Evet, elektrik aslında birçok hayatın her alanında yapılan zamlar çok fazla belimizi kırdı.
Bu elektrikle bu iş yürümez. Bu yürümez. Buna kesin müdahale lazım.
Abi
Zaten edecekler de.
Evet abi.
Bu olmaz yani, böyle saçmalık olmaz abi.
ya benim anlamadığım da şu abi, bak daha
2000 lira elektrik faturası geldi bize ya. Ayıp ya.
pazar günüydü galiba.
2158 lira elektrik faturası mı olur abi?
Sen yine 2158 lira yaşadığın eve veriyorsun.
Ya abi yaşadığım eve 3+1 abi. 200 yani 2158 lira babacığım yani.
Babacım arkadaşım İşler'in Bodrum'da evi var.
Biz de evde
2,5 aydır kapalı, 680 lira elektrik parası geldi herife.
2,5 aydır nasıl oluyor ya?
Buzdolabı bile fişte değil diyor.
Ha işte bu Aydem çünkü o. Aydem.
Demek ki yani kafana göre bir...
Aydın Denizli Muğla.
Evet.
Yapıştır. Yapıştır baba.
Bunların nasıl olsa yazlığı var diyor.
Yazlıkçı lan bu zaten.
Tabii tabii.
Yapıştır anasını satayım.
Ya da oraya giden şey paralı beyaz yaka tayfa oradadır diye.
Ama ayıp yani.
İşte olmaz.
Hiç kullanılmayan eve de 680 lira elektrik faturası gönderme be abi.
Ben
Ayıptır ya.
600 işte bir şey niye biliyor musun? Şeyi değiştirdik diyor.
Neyi değişti?
Sayaç değiştirdik diyor. Bunu da geçiriyor, yaslıyor. Yaslama ya. Devamlı yaslama.
Evet.
E baba olmaz. Bak buna müdahale lazım. Devletin buna, hükümetin buna kesin müdahale etmesi lazım.
Şart.
Böyle elektrik faturası olmaz. Adama 45 bin lira gelmiş abi.
Evet.
Restorana. Lan herif 45 bin liraya nasıl ödesin ya?
Evet. Adam o restorana 12 bin lira kira veriyor. 45 bin lira elektrik faturası gönderiyorsun.
Ya benim doktorumun 4 katlı binası var. Bak adamın 4 katlı bir apartmanın 4 katı. 4 kata 90 bin lira kira veriyor 4 katına. Tamam mı?
Hı hı.
Etiler'de 4 katına 90 bin lira kira veriyor. 15 bin lira gelmiş ya. 6'da bir kira mı olur ya?
Olmaz abi.
Elektrik mi olur abi?
Olmaz.
Yuh be kardeşim ya, bu da doktor muayenehanesi şey değil ki abi. Ulan Bitcoin şey mi yapıyoruz orada biz? Yani madenciliği mi yapıyoruz millet yani?
Evet.
Tabii. Onun karşılığı yok ya.
Ya buna kesin abi doğalgaza da elektriğe de kesinlikle müdahale lazım.
Öyle bir kullanım yok.
Evet. Bu ne abi?
Abi Ufuk Uras bir yere gitmiş.
Hmm.
Demişler ki yarım saatte bir sipariş vermezsen bir çay içip oturma demişler.
Hı.
30 liradan aşağıda yani 30 dakika otur 30 lira ver demişler. Ufuk Uras da bunu paylaşmış. Bu ne lan falan diye işte.
Ya işte
Ama yurt dışında da öyle ya. Diyor ki adam espresso istiyorsan hani alıp gideceksen 1,5 euro, şurada oturacaksan 11 euro diyor herif.
Sen 1,5 oturacaksan 3 euro diyor. Tabii. Tabii.
abi işte ya
Ufuk Uras da burada şeycilik yapmış. Nişantaşı'na gitme Ufuk abi ya. Sen de gitme baba.
Bence o Cihangir'de koparmışlar Ufuk abiyi.
Nişantaşı. Baba Nişantaşı yok, Nişantaşı'ymış buraya.
Öyle mi?
Kalktı bu uygulama sonra.
Ha.
Ha gitme abi. Gitme baba.
uygulama ama tabii bu fotoğrafta şeyi anlatıyor artık hayatın her alanında bir yerden bize bir zam bir şey çakıyor, bir şey giriyor yani. Hani bu onu
Baba bir çay içeceksin de 30 saat oturacaksın, o da yok ya. O kıraathane baba ora.
Evet abi ya.
abi yok tabii canım, onu savunmuyorum zaten.
O da kıraathane bekliyoruz. Baba işte getiriyor Starbucks'ta var ya, açıyorlar tık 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 yalandan. Baba bir Wi-Fi şifresi alabilir miyim? Bir tuvalet şifresi alabilir miyim ya baba?
Tabii orası ofis mi lan?
Ne şey artık ayıp yani.
Yani.
Artık şeyde abi
Adam taş mı yesin adam? Değil mi baba?
abi bir de şöyle şeyler olmaya başladı abi.
Tabii haklı. Haklı abi.
Şimdi belirli platformlardan eve yemek siparişi veriyorsun.
Hı.
Orada hep bir minimum sepet tutarı vardır ya. Abi şimdi o sepet tutarları bundan işte Aralık ayında
Hı.
20 lira falan işte.
30 lirayken abi şu an 100 liralar falan.
Ha 20-30 lira.
Ve diyelim ki kalabalıksın, bir şey bir Güzel bir şey yiyeyim diyorsun. Sushi söyleyeyim dedik geçen arkadaşlarla. Abi öyle bir saçma bir hesap geldi. Şimdi ne kadar olduğunu söylemeyeyim. Aradılar. Neyse.
Emin misiniz diye.
Aynen. Bir sorun mu var diye. Abi hani bunun sorumlusu ben değilim ki, sanki aç gözlük yapıyorum. Bir tane söyleyeceğime 5 tane söyledim abi, orada yazan o. Ve hani bu şeyin, müşterinin suçu değil. Ben de şikayetçiyim bundan ama olay artık öyle bir seviyeye
Evet.
Yüksek meblağlı siparişlerde arıyorlar.
geldi.
Yıllar evvel ben gazeteye pizza ısmarlamıştım.
Arıyorlar ama yüksek olmaya hiçbir şey kalmadı ki abi.
Hı. O zaman da aradılar. Emin misiniz böyle bir şeyden filan diye.
Acaba kafa yapmak için mi arıyor? Hani yanlış adrese yönlendiriyor falan diye.
Ha filan. Yok yok doğru gönder mönder hesabı dedik.
Evet.
Ya hala bir
Yok ama parayı çekiyor abi kredi kartından.
tabii
Çekiyor değil mi?
Tabii.
hala bir dürüm döner 30 lira olur abi, anlarım.
Hı.
Yani nasıl o kadarlık bir sipariş veriyorsun da abi, zaten artık benim dönemimin öğrencilik menüsü dürüm döner, patates kızartması, kola, ayran abi.
Tabii odur ya. Tabii canım. Doğru.
Ya oydu yani, biz paramız olmadığımızda bunları söylüyorduk. Gidiyorduk bir yerden yarım ekmek köfte söylüyorduk. Şimdi söyle abi, 1,5 köfte söyle diyorsun 150 liraya.
Abi diyorlar ya 90'lar 90'lar. Ben 90'larda üniversite dedim abi.
100 lira.
Üniversite öğrencisiydim. Benim babam memur emeklisi. Tamam mı? Ben Nişantaşı'nda hem de Nişantaşı'nda okudum. Yani fiyatların, esnaftaki fiyatın Bakırköy'deki bir esnafa nispeten veya efendim ne bileyim Taksim'deki büfelere nispeten daha yukarıda olduğu bir semtte okudum.
Bir level daha yukarıda olduğu bir yer hani.
Biz de giderdik büfede efendi gibi yemeğimizi yerdik baba. Konserimize de giderdik. Gece eğlencemize de giderdik. Hepsine de yetişirdik.
Tabii.
Satın alma gücü diye bir şey vardı. Artık yok abi. Yok yani.
Evet.
Bunu kabul edeceksiniz.
Yani biz Taksim'den dönüşte son taksi paramızla abi onun yerine gidip oradaki büfelerde ıslak hamburgerler, ayranlar.
Ya taksi yerine dolmuş otobüse bineriz ulan diye ya da yürürüz.
Abi şimdi aynen şimdi taksi parasıyla onu yapma imkanın var mı abi?
Ha. Yok abi.
Mümkün değil ya.
Tabii ya, imkansız.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Taksi parası dediğin 50 liradır maksimum.
Hadi olsun yani.
50 liradır.
Hadi.
50 liradır. Şimdi 50 liraya yiyemezsin öyle bir şey yani.
Mümkün değil abi. Şimdi bir öğün yemek istesen dışarıdan, evde de yesen, hele tek başına eve bir şeyler alıp
Korkunç bir hayat pahalılığı var ve korkunç bir ya bu, ama bu elektrikle doğa bu olmaz abi. Buna kesin müdahale lazım. Hele Aydem tam yapıştırma bak.
Değil mi?
Yaslama.
Cayırdatma desek abi.
cayır.
O da olur.
Tabii cayırdatma diyelim.
<laughs> Cayırdatma nedir abi? Açar mısın bize, bizler için? Tatava izleyici.
Yani feryat figan yani. <laughs> Gördüğün anda bu ne ya? <laughs>
<laughs> Koşarak. <laughs> Cayırdatma.
Bir de şunu anlamıyorum biliyor musun? Bizim memlekette bir şeyin fiyatı çıkıyor ya abi.
Evet.
Hani dolar endeksli, euro endeksli.
Evet.
Sonra dolar ve euro düşüyor ama o fiyat orada kalıyor.
Tabii abi.
Yok abi, bizim endeksimiz hep orada.
Abi bu niye aşağı inmiyor? Diyor ki biz onu diyor dolar ve euro yüksekken almıştık.
Bizimki endeks değil.
Lan bir türlü bitiremedim bu stoğu yani be kardeşim ya.
Bizimki...
14 aydır mı?
Evet abi, yani abimiz Covid'li değil, Covid'in ta kendisi. <laughs> Aziz Yıldırım öyle bir lafı vardı ya, Fenerbahçeli değil, ben Fenerbahçe'nin ta kendisiyim diye.
Abi adam 78 tane test yaptırmış. Hepsinde Covid çıkmış adam.
Nasıl olur abi bu?
Oluyor demek ki bazısında. Gitmiyor demek ki abi, yerleşmiş kalıyor.
Abi bu
Virüs demiş ki burası iyi demiş.
Doğuştan Covid'li bu.
Ben demiş başkasına gitmeyeyim baba demiş.
<laughs> Sen iyisin demiş.
Burası iyi demiş ya. Burası iyi demiş, güzel, ölmüyorsun da. Allah göstermesin. Hani çünkü sen ölürsen virüs de ölüyor ya.
bu
Tabii.
Aslında virüs normalde öldürmek istemiyor seni. <laughs> Ama hani ama baba diyor, ben diyor bu konak güzel burası diyor.
Evet. Beraber yaşıyorlar.
<laughs> Ben diyor takılayım burada diyor.
evet, arkadaşa bakıp çıkacağım diye gelip.
Tövbe estağfurullah. Adam bir espri yapıyoruz da geçmiş olsun amcamıza ya.
Vallahi.
Vallahi çok, hakikaten çok saçma bir şey ya. <laughs> Adamcağız dışarı çıkamıyor, yazık ya.
Abi çok feci asap bozucu bir şey. Ben ama o işi de anlamadım abi. Gerçi şimdi 2 senedir hayatımızda böyle çok hikaye duyduk da daha yeni duyduğum için yine bir kafam karıştı.
Oo, enteresan.
Abi yakın arkadaşım benim şu anda kız arkadaşıyla yaşıyor. Biri Covid, öbürü biri salya sümük.
Ama öyle çok var. Öyle çok var ama.
Var.
Yok var ama artık hani bir de bir yandan da bu varyantları çıkıyor. O kafa karıştırıcı hali de devam ediyor abi.
Ya böyle böyle bitecek işte ya.
Yani
Omikron falan bir şeyler çıkacak. Öyle öyle ama yavaşlayarak gidecek yani.
Yatay geçişle gidecek.
Baba veba bitmiş, bu bitmeyecek ya.
Evet.
evet.
Birisi bitecek yani.
Ki artık bu dönemde. Meta, ABD kabul edilen verilerin yalnızca Avrupa sunucularında depolanmasını ve işlenmesini öngören yeni yasa sonrası sahibi olduğu sosyal paylaşım platformu Facebook ve Instagram'ın Avrupa genelinde kapatılma senaryosunu değerlendirdiklerini
Duyurdu.
duyurdu. Facebooksuz ve Instagram'sız bir yaşam <laughs> mümkün.
Şimdi bu tip şeylerin hepsi Amerikan devletinin desteklediği şeyler. Hani sosyal medya, Twitter dahil. Çünkü niye? Sen orada bir iz bırakıyorsun. Ve orada senin bıraktığın iz, hani diyorlar ya ücretsiz uygulamada aslında şey sensin diye, ürün sensin.
Hı hı.
Bir uygulama ücretsizse orada ürün sensin diyorlar ya. Şimdi Facebook'a herif bir şey yazıyor. Senin oradan işte siyasi fikrini de, hayata bakış açını da, neye ihtiyacı olduğunu da, hangi reklamlara tav olup hangisine hiç ilgilenmediğine kadar anlıyor seni o algoritma.
Beğenilerini, neyi beğenmediğini. Evet. Evet.
Hakeza Instagram da öyle. Twitter zaten senin arkandaki raporun yani.
Hı hı.
Herif mesela bir arama yapıyor. Twitter'da bakıyor işte. Ulan bu herif işte Amerikan düşmanı, salladım. Veya işte dostu. Neyse. Onları yaptırtıyor. Şimdi AB buradaki verileri sadece burada tutacaksın. Amerika'ya götürmeyeceksin diye kendini korumaya almaya çalışmış.
Evet.
Ya bu işte bir hani çok fazla güvenlik ihlali oluyor bu tarz platformlarda dijital dünyada.
O yüzden Çin zaten bunların hiçbirine izin vermiyor.
Değil mi?
Kendi Facebook'u var. Kendi WhatsApp'ı var. Kendi Instagram'ı var.
Benim bilgim bende kalsın diyor.
Yani orada mesela Twitter'la Instagram'ı birleştiren bir uygulama varmış Çin'de.
Hı hı.
Yani hem daha uzun yazabiliyorsun, hem işte fotoğraf da paylaşabiliyorsun. Çin mesela onu atmıyor dışarıya yani asla.
Neydi onu kullandım ben ya.
Ama WeChat mi diyeceğim?
Biz gittiğimizde evet bir şeydi, tam hatırlamıyorum.
WeChat değil de işte bir şey.
Yok WeChat değil aynen.
Yani Wi-Fi'ye girip açamıyorsun kendini yani. Yani Wi-Fi'den açamıyor. Wi-Fi'yi boş verdim. Kendi işte Türkiye'den gittiğim telefonumun dışarıdan aldığım yani Turkcell'den veya Vodafone'dan neyse servis sağlayacağından ondan kullanacağım baba interneti yok gene vermiyor.
Abi şimdi hani bu tarz şeyler güvenlik ya da işte bu tarz konulardan dolayı işte sınırlandırılıyor, kısıtlama getiriliyor ya da kapatılıyor bir şey bir şey de. Abi tam Instagram'ı, Facebook hayatından çıkartıyorsun senin bilgilerin güvende değil diye de. Abi telefonu kapalı, yanında hepimizin başına geliyor.
Benim ama hep bir
Yani diyelim az önce işte Hollanda'da yaşayan arkadaşımdan bahsettim. Hiçbirimiz hayır olmaz diyemeyiz ki birazdan bana Hollanda uçuş bilmem ne mesajı gelecek.
%100 geliyor tabii.
Geliyor.
Kesinlikle öyle.
Yani şimdi
Kapalıyken bile geliyor.
Geliyor.
yani hani bu ne lahana? <laughs>
Tabii.
Şimdi şu Snowden'ı izleyen herkes zaten bunu artık şey yapar. Yani Snowden filmini izleyen herkes bunu anlar.
Tabii.
Ha ama şu var. Vazgeçemez bu kadar veriden. Tamam abi ABD depolansın der. Bir başka bir şey bulur. Taşımaz Amerika'ya ama oradan inceletir falan.
Evet.
Yani güvenlikten müvenlikten ziyade uzun vadeli başka bir projenin için bence böyle olması gerekiyordur.
Ama mesela bak bu Twitter'ın aynısını aynı. Ulan biz bir şey bulalım. Millet oraya küçük bir blok olarak düşün. Millet oraya 140 karakteri geçmemek üzere bir şey yazsın. Diyelim. Bunu Almanlar çıkartsın. Fransızlar çıkartsın. Türkler çıkartsın tutmaz. Amerikalılar çıkartınca tutar. İngilizler çıkartınca da. Çünkü bu işleri gazlayan onlar.
Evet. NFT üzerinden kız arkadaş satışı yapıyorlar. Sizi asla terk etmeyecek biri.
Vay canına.
O iş tutmaz baba.
<clears throat> İki tane sanatçı. Ben haberi okudum detaylarını ama hani ya
Abi bu NFT dünyası öyle bir acayip bir şey ki baba. Mesela Bored Ape var. Sıkılmış maymunlar. Böyle sıkıcı, böyle suratı asık maymunları ne NFT yapmış adam ve
Hı hı.
bir şey o şey değil miydi bu Neymar'ların falan yatırım?
Neymar'ın falan, Neymar şimdi profil resmi yaptı.
Aynen.
Milyon dolar bir tanesi.
Hı hı.
Milyon dolarlar. Bunların tribi şu. Bunlar çok sıkılmışlar. Hepsi suratı asık. Sadece bunlar böyle ayda bir bir araya geliyorlar. Partiye bir tek orada yüzleri gülüyor. Tamam mı? Bu millete Justin Timberlake de aldı.
Evet. Hatta soruşturma açıldı galiba orada haksız kazanç yapıldı diye.
Justin Timberlake de 5,5 milyon dolara mı ne aldı? Bir tanesini bu NFT.
Vay.
Böyle bir hikayelik bir şey bulmazsan ya da bulsan bile bazısı tutuyor işte abi. Gene Amerika işidir o.
Tabii. Kesin.
Bored Ape, Mored Ape.
Hayır.
Bizimkiler de deniyorlar mesela benzer bir şeyi. Bizde de denemeler var. Yani diyorlar ki işte sıkıcı maymunlar değil de işte gülen kelleler. Salladım şimdi.
Hı hı.
Mesela şimdi conehead'ler çıktı. Sivri kafalar. Var var o işler var yani.
Aha.
Amerika'da gene. Bu NFT'de filan. Böyle bir hikayesi olunca oluyor. Mesela bu kız arkadaş mevzusu da orada.
Ama orada da işte hani hiç şey normal gerçek bir kanlı canlı bir kız arkadaşınız olduğunda yaşayacağınız sıkıntıları yaşamayacağınız hep yanınızda olan bir kız arkadaş gibi bir açıklaması da vardı yani sanatçının da.
Abi o zaman robota gideceksin abi. Robot işinde uyar bu.
Evet, o onun için ona hizmet etmiyor yani.
Evet.
Benim anlamadığım kısmı o.
Tabii tabii. Robota hizmet eder. Yani robot bu konuda tamam. Belli şartları karşılar ama hani NFT'de ne abi? Hikayesi zayıf yani, olmaz.
<laughs> Evet, bana da havada geldi.
Clear'ın yeni sıvı jel formülü ve 3-Zero Tech teknolojisiyle sıfır endişe.